Herkese selam sevgili dostlar. Bu video içerisinde sizlere A'dan Z'ye e-ticarette cebinizde sıfır parayla ticarete başlamak istiyor ve ne yapacağınızı bilmiyorsanız adım adım sizlere bütün eğitim içerisinde olan şeyleri çok kısalık bir video içerisinde anlatacağım. O yüzden anlattıklarımı not alarak ilerlerseniz gerçekten sonuçlarınızı kendi dükkanlarınızda kazandığınız paralarla görebilirsiniz. Hatta kazandıktan sonra da bana bir gün içerisinde mesaj atın. Gerçekten bu çalışıyormuş, İnternette binlerce video gördüm ama hiç bu kadar hızlı satışım gelmedi diye yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi hazırsanız dediklerimi doğru bir şekilde yapmanız lazım. İçlerinden bir tanesini kaçırdığınız takdirde yaptığınız bütün süreci boşa getirebilirsiniz. O yüzden dikkatli dinlediğinize emin olun. Anlamadığınız yerleri anlattığım için ben anlamadım demeyin. Çünkü anlamadığınız için bu videoları dinliyorsunuz. Teknik olarak zaten anlasanız yaparsınız ve bu sonuçlara ulaşırsınız. Anlamamanız çok normal. Anlamanız için de en kolay ve basit bir dille sizlere bunu anlatacağım. Anlamadığınız yere videoyu durdurup tekrar başa geçirerek izlerseniz de size çok faydası olacağını göreceksiniz. Peki, ilk önce mantığı anlayalım. Mantığı anladıktan sonra neyi nasıl yapacağımızı anlayalım ve bu süreçte bunları nasıl doğru yapacağımızı anlayalım. Şimdi ilk önce internette binlerce video izlemişsinizdir ve herkes size neyi nasıl yapacağınızı göstermiştir ama ben bu videoda başlangıç olarak neyi nasıl yapmamanız gerektiğini göstereceğim. İlk önce kesinlikle internetten bir adres bulup iş yapmamanız lazım. Yani bu ne demek? Google Maps'ten girip de internetten kafanıza göre bir iş adresi bulup işlem yapmamanızı tavsiye ediyorum. Kesinlikle ve kesinlikle. İkincisi, Amazon, Etsy ya da farklı platformlardan dropshipping yapmamanızı öneriyorum arkadaşlar. Ama Ahmet dedi, Mehmet dedi, önemli değil. Onların dedikleriyle vardıkları sonuçları görebiliyorsunuz. Şimdi anlattıklarımla yaptığınız takdirde alacağınız sonuçları göreceksiniz arkadaşlar. Ha bu arada nasıl olduğunu bilmeyen arkadaşlar varsa bir tane dükkanımdan eBay'de 1.3 milyon dolar yaptım geçen sene. Zaten paylaştım. Instagram Okyanusi Akın Yılmaz'da bakabilirsiniz. Ve 200'den de fazla öğrencim geçen sene sadece aldığı eğitimden milyon üzerinde para kazandı. İnternetten bakabilirsiniz. İnternetimde ve Instagram platformunda sürekli paylaşıyorum. Yani anlatmaya çalıştığım şey. Bunu ben başardım ve benim gösterdiğim öğrencilerim de başardı. Sizler de oyun aynı formülü ve taktiği adım adım uygularsanız alacağınız sonuçlar da çok da farklı olmayacaktır. Peki. Şimdi arkadaşlar cebinizde hiç para yok. Cebinizde sıfır para var belki. Ben internetten para kazanmak istiyorum ama hiçbir şey vermek istemiyorum. Ben milyon kazanacağım. Böyle bir ticaret yok ne yazık ki arkadaşlar. En azından günümüzün bu zamanda çıkmadı. Yani para vermesiniz bile zamanınıza, emeğinizi vermeniz gerekiyor. Yani bir şey vermeden bir şey alma kafasından ilk önce çıkmanızı istiyorum. Çünkü hayatta her şeyin bir karşılığı vardır. Ne ekerseniz onu biçersiniz. Emek vereceksiniz ki kazanacaksınız. Bu birinci aşamaydı. Tamam, şimdi neyi nasıl yapacağımıza geçelim. Yavaş yavaş neyi yapmayacağımızı anladık az çok. Şimdi neleri nasıl yapabiliriz onlara odaklanacağız. İngiltere'de ya da Amerika'da satıcı platformlarında işlemlere başlarken nelere dikkat edeceğiz? Adım 1.
Türkiye'de yaşadığınızı varsayarak, ben Londra'da yaşıyorum. Amerika'da yaşayan öğrencilerim de var dünyanın her yerinde ama nerede olduğunuzu bilmediğim için genelleme yapıyorum ama çoğunluk Türkiye'de oluyor. Türkçe konuştuğum için bu kanalda. Şimdi genel olarak müşterilerimiz Türkiye'de olduğu için insanlar izliyor, Türkiye'den para kazanmak istiyor. Şimdi Türkiye'den bir işlem yapıyorsanız arkadaşlar sizden ricam kesinlikle ve kesinlikle eğer bütçeniz varsa 5-10 pound para verip sanal sunucuyla hesaplarınızı oluşturun. Bunun birazdan ilerleyen süreçlerde nedenini anlatacağım. Ama eğer buna verecek paranız yoksa internetten bilgisayarınızın evinizde girdiğiniz IP'nin değişmediğine emin olmaya çalışın. Özellikle ilk 3 ay. Neden ilk 3 ay? İlk 3 ay 90 günlük süre eBay'in botlarının sizin hesaplarını takip ettiği bir süreç. Biliyorum belki size teknik terimler kafa karışık gelebilir ama aslında anlatmaya çalıştığım şeyi basite indirirsek 90 gün boyunca eBay'e girmiş olduğunuz IP'yi değiştirmeyin. IP'nin ne olduğunu bilmeyen varsa bilgisayarınızda internete girdiğiniz evin nasıl adresi var? Evinizin adresi. Bilgisayarlarınızı kullanmış olduğunuz internetin de bir adresi var. Ve bu adres her açılıp kapandığında değişir otomatik olarak. Telefonunuzdan girerseniz de aynı. Uçak moduna alın, çıkın, tekrar IP'nin değiştiğini göreceksiniz. Peki arka tarafta dediğim gibi tek IP ya da diğer farklı bilgileri paylaşmayacağım. Amacımız en kısa sürede en hızlı parayı kazanabilmek ve bunu en sağlıklı yoldan yapabilmek. Aksi takdirde çok hızlı ya da yaptığımız yanlışlardan kaynaklı hesaplarımıza zarar veriyoruz ve çoğu arkadaş da daha başlamadan hesabında parasını kaybediyor. Peki bu birinci aşamaydı. Ne yaptık? Bilgisayarımıza oturduk. Abi ben de internetten para kazanacağım. Ekstradan gelirim olsun. Ben uyurken de internetten benim adıma satış olsun. İnternetten biz bugün hesaplarda binlerce pound kazanıyoruz. Yani anlatmaya çalıştığım şey bu mümkün. Fakat doğru ve doğru stratejiyi adım adım uygulayarak. Aksi takdirde alacağınız sonuç diğer insanlardan farklı olmayacaktır. Peki nedir bu %20'lik kesimi çok fazla satış yapıp para kazandırıp da diğer kesimin kazanmasını engelleyen şey? Knowledge, yani bilgi gerçekten. Bilgi dediğim şey şimdi bu videoda anlatıyorum zaten. Şimdi arkadaşlar oturdunuz bilgisayara, eğitim de almadınız. Alsanız ne kadar iyi sizin için. Almadığınızı düşünüyorum. Almadığınız takdirde eBay'e girdiniz. Tamam, eBay'de bir hesap oluşturdunuz. eBay İngiltere'de satış yapacaksınız. ebay.co.uk, Amerika'da satış yapmak istiyorsanız da ebay.com üzerinden hesaplara kayıt olmanız gerekiyor. Bakın çoğu arkadaş yanlış yapıyor. eBay.com'dan girip Amerika'dan kayıt olup İngiltere'de satmaya çalışıyor. Ve diyor ki ben o hesapla oradan giremez miyim? Teknik olarak evet, fakat arka tarafta orada da işleminizi yaparken farklı banka bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Adım bir çok basitti. Yapmanız gereken tek şey İngiltere'den ya da Amerika'dan nereden satış yapmak istiyorsanız bu bölgeyi seçmeniz gerekiyor. Benim önerim, ikisi de benim için hiçbir sorun yok. Fakat Yeni başlayan arkadaşlar uzun vadeli düşünüyorsa ki bence böyle düşünürseniz para kazanırsınız. İngiltere. Sebebini açıklayayım çok kısa bir şekilde. Çok rahat bu ticaretten para kazanacağınızı ümit ediyorum. Ve herkesin yaptığı gibi. Yani çok rahat bir ayınızda 1000 pound bir para kazanabilirsiniz. Fakat 1000 pound bir para kazandıktan sonra herkesin eli ayağına dolaşıyor. Neden? Benim şirketim yok, ben şirket kurmam lazım, işte devlet benden işte vergi numarası falan istedi gibi durumlar olacak. Sonuçta para kazanıyorsunuz artık ve bunu yaptığınız satışları devlete bildirmeniz lazım ki yaptığınız satışların komisyonunu biraz devlet alsın sizden. Yani vergi muhabbeti bu işte. Ben uzman değilim. Yani uzman olan kişiyle görüşüm. Ben <laughs> yıllardan beri vergimi ödüyorum. Fakat anlatmaya çalıştığım şey bunun için profesyonel arkadaşlarla görüşmeniz gerekiyor. Şimdi para kazanıp işlemlerinizi büyütmeye başladığınız süreçte bana çoğu arkadaş diyor ki Amerika'dan şirket açacağım da 2000 dolar para istendi, 1000 dolar para istendi. İngiltere'de biz bunu 12 pound'a açıyoruz. Yani adres ve diğer şeylerle. Yani ne demeye çalışıyorum? İngiltere'de başladığınız zaman İngiltere'de çok daha kolay satış yapabilirsiniz. Çünkü çok daha az satıcı var ama çok fazla alıcı var. Amerika'da çok fazla alıcı var ve aynı şekilde çok fazla satıcı var. Yani İngiltere marketine oranla 10 kat daha Amerika marketi daha büyük. Fakat asıl para burada. Ben de zaten buradan kazanıyorum. Oradan da kazanıyorum. Fakat anlatmaya çalıştığım şey, benim gösterdiğim sistem zaten tüm dünyaya satış yapıyor. Sadece İngiltere'ye değil. İngiltere'den kayıt olduğunuz takdirde. Peki. Yani seçimi size bırakıyorum. Amerika'da şirketiniz varsa hiç gerek yok İngiltere'ye. Halihazırda vermişseniz o parayı zaten. Çoğu yeni işte bu hizmeti size sunan arkadaşlar Delaware ya da işte diğer eyaletlerde, çünkü Amerika'da eyalet eyalet farklı bir vergilendirme sistemi varken İngiltere'de bir bölge, yani ülke olduğu gibi belirli bir vergi sistemine tabidir. Şimdi çok vergiyle kafanızı karıştırmayın. Dur abi para kazanmadım, ne vergisinden bahsediyorsun diyebilirsin de benim anlattığım ticaret böyle YouTube'da 2 dakika video karı işte kazan vesaire işte 10 pound kazan videolar değil arkadaşlar. Milyon dolarlık kaç tane şirket baktık, ilerlettik, büyüttük. Kendi şirketim de öyle ve her gün de büyütüyoruz. Yani anlatmaya çalıştığım şey öyle 5-10 poundluk kazanayım da yoluma bakayım diyorsanız bu video bence kesinlikle zaten size göre değil. Ama hani uzun vadeli ömrünüzün sonuna kadar bir iş modeli arıyorsanız işte bak o zaman beni dinlemeniz sizin için çok faydalı olacaktır. Bu birincisi, eBay'de hesabınızı açtınız. İngiltere, Amerika bilmiyorum. Almanya'saydı Almanya yapabilirsiniz. Sonra adım 2. Adım 2'de vermiş olduğunuz bilgilerin doğru olması gerekiyor. 18 altının altında olan kullanıcı arkadaşlarımın, genç girişimci arkadaşlarımın onlarınla beraber çalışmak isteyen bir ebeveynle çalışmasını ben şahsen öneririm. Buradaki senaryoda şöyle bir örnek verebilirim. Benim oğlum şu an 9 yaşında, YouTube'dan para kazanıyor. Nasıl mı yapıyor? YouTube'da video çekiyor, içerik yapıyor, paylaşıyor ama altyapı, ödeme altyapısı ve her şey bana ait. Ve oradan gelen parayı da ben ona harçlık olarak veriyorum. Şimdi aynı senaryo sizler de Ailenizde velileriniz varsa onlarla yapmanızı tavsiye ederim. Yoksa da bir arkadaşla ortak olarak çalışmanızı bu süreçte tavsiye ederim. Ortaklaşa olarak onun üzerinden, onun almış olduğu satışlardan komisyon alabilirsiniz. Bu da aklınızın bir köşesinde dursun. Şimdi bu aşamayı geçtikten sonra hesabımı oluşturmayı düşünüyorum. İngiltere'den varsayalım bir hesap oluşturacağım. Vermiş olduğum isim bilgisi, soy isim, e-mail ve diğer kişisel bilgilerimin hepsinin bana ait olması gerekiyor. Türkiye'den bir hesap açarken İngiltere'de hesap oluşturuyorsanız İngiltere IP'si, yani İngiltere üzerinden açılmış bir bilgisayar IP'si, buradaki senaryoda VPS yani sanal sunucu kullanmanızı öneriyorum. Aynı şekilde Amerika'dan da. Vermiş olduğunuz bilgilerin kesinlikle ve kesinlikle sevgili arkadaşlar size kayıtlı adres olduğuna emin olun. Bu ne demek oluyor? Buradaki senaryo şu. Eğer Türkiye'den kayıt olacaksanız Amerika'da ya da İngiltere'de adres bulmanıza gerek yok. Zaten Türkiye'de bu bilgilere sahipsiniz. Türkiye'deki ev adresinizi, Türkiye'deki banka kartınızı ve istenmiş olan evrak bilgilerini yüklemeniz gerekiyor. Ne yazık ki Türkiye'den hesap açtığınız takdirde sadece Payoneer bankasını eBay'e bağlayabiliyorsunuz. Payoneer'e vermiş olduğunuz bilgilerin de eBay'de kayıtlı olan adres bilgileriyle eşleştiğine emin olmanız lazım. Aksi takdirde süreç gerçekleşmeyeceği için hesabınız açılmayacaktır. Bunları yapmanız ortalama olarak 18-25 dakika arası bir süre alması gerekiyor. Bilmeyen arkadaşlar için benim 5 dakikam oluyor çünkü ne yapacağımı artık ezbere biliyorum. Fakat sizin yeni başlayan arkadaşlar için bu anlattığımı uygulamaya geçirmesi yarım saatten fazla değil. Peki altyapıyı oluşturduk, işlemlere başladık. Peki şimdi nasıl para kazanacağız? Ödeme altyapısını ve eBay hesabını açtık. Bunları da birbirine bağladık. Bağladıktan sonra ilk bir ve ikinci hafta kesinlikle ve kesinlikle hiçbir şekilde sağlam bir ürün listelemesi yapmayacaksınız. Yapacağınız maksimum ve maksimum hesap yönetimindeki ikinci ürünü 5'ten fazla olmamalı. 5'ten fazla olmamalı. Lütfen bunu altını çizerek anlattığınıza emin olun. Bu ne demek? Buradaki senaryoda gidip de işte eBay bana 1000 tane ürün listelemesi verdi, ben hemen yeni ürünleri listeleyip satmaya çalışacağım diye bunları listelemiyorum. Ben bu ürünün çok sattığını biliyorum. Hemen de sattığını biliyorum ama listelemiyorum. Çünkü 1-2 hafta bekleme süremiz var. 1-2 haftalık süre içerisinde ne listeleyeceğim? Arkadaşlar listeleyeceğiniz ürünler kesinlikle ve kesinlikle ikinci el ürünler. Bunlar kitap olabilir, ayakkabı olabilir, üzerinizdeki polar olabilir, şapkanız olabilir, küpeniz olabilir, takılarınız varsa takılarınız olabilir. Anlatmaya çalıştığım şey buradaki senaryoda ikinci el kullanmış olduğunuz ürünlerin fotoğraflarını kendiniz çekip linklediğinize emin olduktan sonra eBay platformuna koyuyorsunuz. Buradaki senaryoda belki bir hafta süre için 3 tane ikinci el ürün yeterli olacaktır sizler için sevgili arkadaşlar. Peki bitti mi? Bitmedi. İkinci haftaya geçiyoruz.
Oh, evet biraz uzun biliyorum, farkındayım ama bakın anlamanız gereken şey ömrünüzün sonuna kadar sizin adınıza çalışacak bir sistem kuruyoruz ve bunu en doğru şekilde yapmaya çalışıyoruz. Herkes o kadar hızlı bir şekilde bu süreci tamamlamaya çalıştığı için hesaplarının kapandığını artık yüzlerce insandan sonra anlamış olmanız gerekiyor. Herkesin yaptığı şeyi takip ederek aynı şeye ulaşamazsınız. Yani farklı bir sonuç alamazsınız. Buradaki senaryoda biz biraz zamanımızı ayıracağız. Emeğimizi ayıracağız ki ömrümüzün adına kadar, ömrümüzün sonuna kadar bizim adımıza çalışan bir sistem olsun. Peki bu süreci gerçekleştirdik. Ya işlemde ikinci haftaya geçtik. İkinci haftalık sürecimizde eBay'de 2-3 tane ikinci el ürün almanız kesinlikle çok önemli. Buradaki amacımız eBay platformunda ürünlerimizi alırken eBay'de de satıcı değil alıcı da olarak da kullanabildiğimizi eBay platformunda gösteriyoruz. Burada çok büyük aslında arka tarafta bizim bildiğimiz ve bilerek yaptığımız şeyler var. Örnek veriyorum, alım sürecinde eBay'de ödeme yaparken bir sorun yaşarsanız eBay satın aldınız diye hesabınızı kapatmaz. Ama aynısını ürün yükleyerek yaparsanız hesabınızı kapatma ihtimali çok yüksek. Ne demeye çalışıyorum? Ürün alırken bir problem yaşarsanız eBay size bunu gösterecektir ve size düzeltmek için bir şans verecektir. Çünkü orada diyecektir ki ödeme yapamıyorsun sebebi şu, ödeme yapamıyorsun sebebi şu. Ha bak ben bilgilerimi oraya girmemiştim deyip orada düzeltebilirsiniz. Ama eğer akıllı olup hemen bir ürün satmaya çalışırsanız ve bu hatayı eğer bilmeden gözden kaçırdıysanız eBay size direkt mesaj atacaktır. Ama ben bilmiyordum ki eBay böyle böyle yaptı, bana da bilgisini vermiyor diye Instagram'dan büyük ihtimal bana mesaj atacaksınız. Sebebini anlatıyorum. Adım adım ilerleyin. Peki ikinci haftamızı devirdik. Ne yazık ki belki bu süre zarfı içerisinde en fazla kazandığınız para ikinci ellerden satmış olduğunuz ürünler 50-100 pound ya da dolar gibi para olacak. Evet ama yani internette o kadar para yokmuş diyebilirsiniz. Arkadaşlar şu ana kadar biz bildiğiniz çocuğun emekleme dönemini geçtik. Artık çocuk ayağa kalktı. Şu an sağa sola ulaşabilecek boyuta geldi. Peki burada ne yapıyoruz? Burada Instagram'da Okyanusi Akın Yılmaz diye benim bir hesabım var. Buradan takip ederseniz kesinlikle takip ettiğinize emin olun. Çünkü siz eğer herhangi bir videonun Reels'ın altına X yazdığınızda algoritma size en çok satan ürünler listesini gönderiyor. Hem de ücretsiz yapay zeka ile beraber. Bunun avantajı ne? Neden takip etmelisiniz onu söylüyorum. Eğer takip etmediğiniz takdirde yapay zeka attığınız mesajları spam folder'ına atıyor. Spam folder'ında olduğu için otomatik olarak sizin yazdığınız cevap benim normal mesajlar bölümüne düşmüyor. Düşmediği için de teknik olarak bu satan ürün listesinin linkini alamıyorsunuz. Sizden ricam takip edin. Birkaç fotoğrafı beğenin arzu ettiğiniz takdirde ya da videoyu altına da bir tanesinin X yazın ya da iki tanesinin hani garanti olsun diye.
Mesaj geldikten sonra takipten çıkabilirsiniz. Benim için bir sorun yok. Fakat bana sonra yazmayın. Mesaj bekledim de gelmedi diye. Sebebini açıklıyorum çünkü. Hiçbir şekilde takip etmeden yorum attığınız zaman algoritma, Instagram yani sizi spam atıyor. Spam kullanıcı olarak gösteriyor bana ve ne yazık ki sizin attığınız mesaj bana ulaşmıyor. Spam kutusuna gidiyor. Umarım hepinizin de zaten çoğunuzun da Instagram'da tanımadığınız insandan mesaj gelince nereye düştüğünü görüyorsunuz. Onu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden mesaj yazmadan önce birkaç tane Reels'ı beğenin ya da altlarına Reels videolarının X yazın arkadaşlar. Otomatik olarak algoritma yazdıktan ortalama bir dakika içerisinde size kutuyu ve mesajları göndermiş olması gerekir. Göndermediyse sorun yok. Bana tekrardan yazın ama şunu anlamanız gerekiyor. Göndermediyse büyük ihtimal spam'a düşmüşsünüzdür. Yazdığınız mesajlarda spamdan devam edecektir. Peki bu aşamaya geçtik. Şimdi bundan sonraki aşamada ikinci haftamızda bu ürünlerimizi listelemeye başlamamız gerekiyor. Yani buradaki süreçte en önemli olan şey ne? Bu benim size göndermiş olduğum ürünleri eBay dükkanlarınızda her gün birer tane listelemeniz gerekiyor. Ortalama olarak 20 tane satan ürün orada var. Her gün birer tane yüklediğinizde bir ay içerisinde 20 tane neredeyse ürün yüklemiş olmanız gerekiyor. Toplam olarak 14 tane 15 tane benim gönderdiğim 5 tane de daha önceden listediyseniz bir ay içerisinde 20 tane ürün listelemiş olmanız gerekiyor. Peki bizim bir aylık bir dükkandan ortalama olarak beklentimiz ne? Gelir olarak ortalama benim yani sürekli olarak gördüğüm 500 pound'la ortalama olarak 1500 pound sevgili arkadaşlar. Bizim kazanmış olduğumuz, yönettiğimiz yeni hesaplarda para. Peki ikinci ay artık ayağa kalktınız. Yürümeyi biliyorsunuz ve istediğiniz şeyleri de yapabiliyorsunuz. Buradaki senaryoda artık ikinci el ürün yüklemenize gerek yok. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ha, burada bir şimdi not vereyim. Tamam, iyi, hoş da ben bu ürünlerin parası nereden bana geliyor? Arkadaşlar Payoneer hesabınızı bağladınız. Yapmış olduğunuz her satış eBay üzerinden Payoneer bankanıza düşecek. Payoneer bankasından da Payoneer'e tanımlamış olduğunuz Türkiye'deki bir bankanıza paranızı seve seve çekebilirsiniz. Ya da Payoneer kartınızı istediğiniz ülkeye sipariş verebiliyorsanız, ki Türkiye buradaki senaryoda yok, İngiltere'de ya da farklı yerlerde yaşayan arkadaşlarınız ya da sanal adresiniz varsa bu adreslerinize gönderip oradan da Türkiye adreslerinize gönderebilirsiniz. Bizim çoğu öğrencimiz böyle yapıyor. Peki bu paralar her türlü gün sonunda hesabınıza düşüyor ve siz pound kazanmaya başlıyorsunuz. Ve Türkiye'de pound kazanmaya başladığınız zaman artık biraz arkanıza yaslanıyorsunuz. Stresten ve diğer gereksiz kaygı ve düşüncelerden kurtuluyorsunuz. Neden mi? Günde 100 poundluk bir satış yaptığınızda bunun için neredeyse hiçbir şey yapmadığınızda, yani yaklaşık 10 dakikanızı ve bile veriyorsunuz ki benim birazdan anlatacağım, bunu sistem otomatik olarak da yapıyor. Bu şekilde gönderdiğiniz takdirde arkadaşlar süreci gerçekleşiyoruz. Şimdi çok kafanız karışmış gibi olabilir ama çok ciddi söylüyorum. Bu anlattıklarım hepsi zaten birer kere öğrenmelik olan şeyler. Diğer olan bütün her şey otomatik çalışacak. Hepsini anlatıyorum. Birinci ayımızda 500 ile 1500 pound para kazanmış olmanız gerekiyor. Anlattıklarımı doğru bir şekilde yaptığınız takdirde. Peki ikinci ay.
İkinci ay arkadaşlar, eğer paranız varsa benim kesinlikle ve kesinlikle önerim. Burada çok büyük insanlar hata yapıyor. Çünkü para kazandığını görünce her şeyi listelemeye başlıyor. Kafasına göre ürünler bulup koymaya çalışıyor ya da arka tarafta platformun istemediği şeyleri yapmış oluyor. Bunlar neler olabilir? Vero, yani size izin verilmeyen marka, trademark ürünler. eBay'de Vero, Amazon'da trademark olarak geçiyor. Şimdi burada verification owner, yani sizin satışınıza izin vermeyen ürün markaları listeleyebiliyorsunuz ve gün sonunda eBay hesabınızı hemen kapatıyor. Siz de diyorsunuz ki ya ben nereden bileyim Adidas'ın marka olduğunu. Ticaret yapıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden eğer bunları eBay belirtiyorsa kendi platformunda nerede olduğunu bilmemeniz onların sorunu değil ne yazık ki. Buradaki senaryoda onlara bakmanız lazım. Ya da bununla beraber yazılımla ürün listelemeye çalışıyorlar ve bir anda yüzlerce ürün yüklediği için eBay hesabını MC110 ya da değişik hata kodlarıyla olan suspend şeylerine kapatıyor. Peki buradaki senaryoda ne yapabilirsiniz? Benim şahsi önerim, kimin olursa olsun gerçekten anlatımını anladığınız ve başardığını gördüğünüz insanların eğitimini alın. Kimin olursa olsun. Buradaki senaryoda benim, Ahmet'in, Mehmet'in demiyorum. Size faydalı olduğunu düşündüğünüz ve gerçekten bu ticareti yapan, bakın bu altını çizerek söylüyorum. Peki bundan sonraki süre içerisinde arkadaşlar ikinci ayımıza geçtiğimizde hesaplarınızın kapanmaması için bence kesinlikle kendinize yatırım yapın. Bunu aldığınız kitaplar olabilir, okuduğunuz seminerler ya da katıldığınız seminerler olabilir ya da eğitim alabilirsiniz. Çünkü sebebi şu. 2-3 ay içerisinde zaten kazanacağınız parayı neden böyle bir yıl gibi bir kısa bir süre içerisinde kazanmak varken neden böyle hatalar yaparak ya da hesaplarınızı riske atarak ilerleyesiniz? Zaten ilk ayınızda ortalama olarak 500-600 pound para kazandınız. Ve ortalama olarak piyasada eğitimlerin fiyatları 100 poundla 1000 pound arası gibi fiyatları var. Değişiyor aldığınız içeriğe göre ama başlangıç olarak öğrenci paketleri ve diğer paketlerden yararlanmanızı tavsiye ederim. Bunun çok avantajı olacak. Öğrendiğiniz bilgileri siz normalde 2 yıl gibi bir süre içerisinde hata deneme yapılarak öğreneceğiniz şeyi 2 haftalık süreçte öğrenmiş olacaksınız ki bu otomatikman kazandığınız paraya da yansıyacak. Bunu yapmanızı tavsiye ederim. Ama yok ben hala kendi bildiğimi okuyacağım diyorsanız <laughs> video devam edin çünkü size devamını anlatıyorum. İkinci hafta içerisinde arkadaşlar algoritmada en çok satan ürünleri koymanız şart. Aksi takdirde ürünleriniz diğer satıcıların altında kalacaktır. Bunu doğru yapabilmek için ürün araştırmayı çok doğru bir yapmanız gerekiyor. Piyasada en çok satan ürünleri, eBay'de ben rekorlar kırdım arkadaşlar. En çok satan ürünleri bulmak istiyorsanız eBay'de Kazini denilen bir algoritma var. Bu algoritmayı size tamamen anlatmayacağım ama yaklaşık 20-25 tane maddeden oluşuyor. Hatta daha fazla ama Bunun içerisinde ne var? eBay SEO, yani Search Engine Optimization. Bu ne demek? Algoritmada insanlar diyor ya, ya Amazon'da ürün zaten 5 pound'a satılıyor, eBay'de neden 25 pound'a alsın? Müşteri ürünü Google'a işte diyelim ki kitap yazdığında eBay'deki ürünümüz çıkıyor. Neden Amazon'daki ürün çıkmıyor? Çünkü SEO, Search Engine Optimization doğru bir şekilde yapıldığı için kitap yazanların önüne algoritma sadece benim yaptığım açıklamaları çıkartıyor ve müşteri diyor ki kitap var alayım diyor, hıp diye alıyor. Şimdi diyebilirsiniz ki ama ben ikinci sayfalar, üçüncü sayfalara da gidiyorum. Arkadaşlar dünyada %80 insan ilk gördüğü sayfadan ürünlerini alır. %20'si de sizin gibi sürekli araştırır. Ne yazık ki. Bunu genellikle parası olmayanlar yapar. Şimdi buradaki senaryoda çok büyük pahalı ürünler alacaksınız. Bu tartışılır. Tabii ki 1000 pound ve üzerine çıktığında herkes araştırıyor. Bunun ne sebebi şu arkadaşlar. İnsanlar aldığı şeyi gerçekten kaliteli olarak ama böyle 5-10 pound için şeylerin peşine düşen insanlar biraz daha kafası ticarete yatan insanlar oluyor ağırlıklı ya da cebinde parası olan insanlar. Her neyse, konumuz bu değil. Önemli olan şey bizim ne yapmaya çalıştığımız. Şimdi ikinci ve üçüncü ay arkadaşlar ortalama olarak cebinizde eBay platformunda eğer ticarete başladıysanız 5000 poundluk bir satış yapmanız gerekiyor. Benim çok öğrencim var. 3 aya geçmiş. Abi ben daha ürün listelemedim diyor. Olabilir ama şimdi buradaki senaryoda bizim eğitim içerisinde anlattığımız şekilde böyle adım adım ilerlerseniz sonuçları doğru bir şekilde yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde süreç çok önemli. Yani doğru adımlar, doğru zamanlama. Yani diyor ki mesela ben garanti olsun diye bunu yapmadım, şunu yap. Arkadaşlar garanti olsun diye böyle bir şey yapılmaz olur mu? Buradaki yegane amacımız para kazanılmasını sağlamak ve bunu da yapabilmek için doğru ürün listelemesini bilmeniz lazım. Yani bu işin %90'ı doğru satan ürün listesini bulmak, %10'u da ürün listeleme, ürün açıklaması, ürün fotoğrafları, ürün içerisindeki ürünün ekleyebileceğiniz diğer maddeler, entegraller, yani ürün cinsine, ürünün hangi maddeden yapılmış, yani algoritmada öne çıkartacak diğer şeyler vesaire vesaire. Çok şey var. Hepsini burada bir videoda anlatmak çok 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 fazlasıyla uzun olur. Yani koskoca bir eğitimi sizlere 15-20 dakikalık bir süreçte anlatmaya çalıştım. Bunun sebebi hesaplarınız en azından bu bilgilerle kapanmayacaktır. Doğru bir şekilde yaptığınız takdirde. Peki 3 ayı geçen ve 3 ay üzeri olan arkadaşlar için konuşuyorum. Sevgili arkadaşlar, bundan sonra işler biraz büyüyecek ve otomatikman gelir ve giderleriniz de artacaktır. Yazılımlara ürün araştırma yazılımı almanız gerekiyor. Ben size anlayacağınız ve harcayacağınız paraları sayayım. Bundan sonra aylık olarak 1500, 2000, 3000 pound para kazanacaksınız. Fakat arka tarafta insanlar şunu size söylemiyor. Aşağı yukarı 100 pound'a yakın ürün araştırma yazılımlarına para vereceksiniz. 100 pound'a yakın ürün yükleme yazılımlarına para vereceksiniz. 100 pound'a yakın aşağı yukarıda takip numarası çeviri yazılımlarına para vereceksiniz. Bunların hepsine de ben sahibim bu arada. Hani benim de bana da ödeyeceksiniz, başkasına da ödeyeceksiniz. Vereceğiniz paralar aynı olacaktır. Onu anlatmaya çalışıyorum. Gün sonunda benimkini kullanın, başkasının yazılımını kullanın demiyorum. Cebinizden bu paraları kazanıyorsanız arka tarafta giderleriniz olacağını size belirtiyorum. Yani 5000 pound hop diye cebinizde kalmıyor.
300 pound'a yakın yazılımlara veriyorsunuz ve arka tarafta işleri büyütebilmek için yeni bilgileri sürekli herkesten daha hızlı öğrenmeniz gerekiyor. Bu da aşağı yukarı günlük 7 ile 9 saat gibi bir ürün araştırma sürecine tekabül ediyor. Ne araştıracağınızı, hangi ürünü satacağını ya da hangi ürünün sizin dükkan için uygun olup olmayacağını ya da veri olup olmadığını anlamadığınız için de günlük bütün enerjinizi bilgisayar başında geçirmeniz gerekiyor. Ayrıca müşteriler herhangi bir şekilde sorun yaptığı zaman müşterilere vereceğiniz cevapların da ne olduğunu bilmiyorsanız sevgili arkadaşlar, bunlar sizi gerçekten bazen çok sıkıntıya sokabilir ki bu size gerçekten bu işten soğutabilir. Şimdi bu süreçten sonra o zaman ben bu işi yapmayayım mı? Benim size önerim arkadaşlar, yeterince bu işi anladıktan sonra böyle daha büyük işinizi büyütmeye çalışın. Çünkü dediğim gibi en başında 1.3 milyon dolar bir yıl içerisinde kazandıktan sonra size söyleyebileceğim en güzel şey bu işi bilenlerle çalışmanız. Bizler 3 ay ve üzeri olan hesaplarınız varsa sizlerin hesaplarınızı yönetiyoruz. Hem de çok komik rakamlar arkadaşlar. Sizin cebinizden 300-400 pound gibi para çıkmayacak. Arka tarafta 7-8 saatinizi araştırmayacaksınız. Bütün bu süreci komple biz sizin adınıza yapıyoruz. Otomatik olarak. Hatta üst paketlere kayıt olursanız da otomatik olarak siparişinizi bile sistem göndertiyor. Yani hiçbir şey yapmıyorsunuz. Siz dışarı çıkarsınız, arkadaşınızla dolaşırsınız. Arka tarafta satışlar gelir, satışlar gider, satışlar gelir. Bu sistemi ben 5 yıldan beri kendi dükkanımda kullanıyorum. Ve bu sistem yıllardan beri de mükemmel bir şekilde çalışıyor. Peki nasıl kayıt olabilirsiniz? Bu süreçte arkadaşlar yine dediğim gibi ya bu videonun altına ya da Instagram Okyanusi Akın Yılmaz hesabından bana yine hem ücretsiz ürünü almanız gerekiyor ya, oradan yazın. Ondan sonra da aklınıza takılan şey olursa oradan da sorunuzu sorabilirsiniz. Yani anlatmaya çalıştığım ortalama olarak internetten, dropshipping'ten para kazanılır mı? Artık bu soruyu soran varsa bir şey diyemiyorum. Ben ne kadar kazanırım diyorsanız arkadaşlar, işte buranın cevabını ben size söyleyeyim. Bildiğiniz kadar kazanırsınız. Eğer bugün cebinizde kazandığınız para ne kadarsa, 1000 lira, 10.000 lira, 100.000 lira, milyon, buradaki kadar kazandınız. Eğer bunu arttırmak istiyorsanız ilk önce buraya yatırım yapın ki burası artsın. Cebe yatırım yapınca burası artmayacak çünkü. Yıllar boyunca o kadar büyük şirketleri yönetip kendi şirketimde bu hallere götürdükten sonra diyeceğim ve bu kadar başarılı işler çıkardıktan sonra arkadaşlar, ki bunu gerçekten neredeyse sıfır parayla yaparak ben başlamıştım yıllar önce. Ve 16 seneye girdik artık yurt dışında farklı ülkelerde fiziki olarak hem ticaret yapıyorum hem de tüm dünyaya ürünlerimi pazarlıyorum ve milyon dolarlık şirketlere danışmanlık veriyoruz. Şimdi buradaki o kadar şeyde öğrendikten sonra size söyleyebileceğim tek şey arkadaşlar, 2 milyon öğrenciye de bu eğitimi sunduktan sonra onların hatalarından, kendi hatalarımdan ve büyük şirketlerin yaptığı büyük hareketlerden, güzel işlerden tek söyleyebileceğim şey arkadaşlar, hayatınızda ne yapıyorsanız yapın, kendiniz için yapın. Kendi hayatınızı direksiyonun önüne geçin ve kendi hayatınızı istediğiniz yere sürerek tadını çıkartın. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar videodan. Bu dediklerimi yaptıktan sonra ilk ayınızda ne kadar para kazandığınızı aşağıda yorumlarda yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Aklınıza takılan sorularınızı her zaman bana Instagram kanalına ulaşabilirsiniz. Ta ki o zamana kadar bol satışlar, eğlenceli hayatlar.